Selamün aleyküm sevgili dostlar. Hadımköy'den selamlar olsun. YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayınız sevgili dostlarım. Bugünkü aksiyonumuz Hadımköy Ömerli'nin oradan istikametimiz Arnavutköy Döküm. Gördüğün gibi buralar Hadımköy sanayi bölgesinin olduğu yerler arkadaşlar. Şu an ışıkta durduk, böyle bekliyoruz yeşil yanmasını. Sizler beni nerelerden takip ediyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Ramazan-ı Şerifiniz nasıl gidiyor? Orucunuzu tutabiliyor musunuz arkadaşlar? Tutan tüm arkadaşlarımızın oruçlarını Allah kabul eylesin. İşte görüyor musun? Bak böyle böyle, böyle adamları ne yapacaksın? Adam üzerine yatıyor. Şimdi bize. Bak, bir tane daha bak, al bir tane daha bak. Gördünüz mü bak gençler. Yani bunları çoğaltmak gerekiyor aslında. Ama Ramazan gerek yok. Şu an işin başına doğru gidiyoruz. Oradan dolduracağız. Ondan sonra Arnavutköy döküme doğru gideceğiz arkadaşlar. Tüm meslektaşlarıma kazasız belasız bir sürüşler dilerim. Beni nereden takip ediyorsunuz? Ufağından büyüğüne tüm meslektaşlarıma kolay gelsin. <clears throat> Burası Hadımköy, işte gördüğünüz gibi sanayi, işte burada bir fabrika yapılacak. Oranın harfiyetini almakta yükümlüyüz arkadaşlar. Havalarda İstanbul'da güzel şu an. Sıcak. Öyle gidip gidip geleceğiz. İşin başına gidelim bakalım. Aksiyon nedir? Nedir? Neyin fesi? Neyin derdi? Bir bakalım bakalım. Arabamızı dolduralım. Halil İbo operatörümüz doldursun. Halil hocamız. Aksiyon var. Arabaların hepsi aynı anda gelmiş. Gördüğünüz gibi sevgili dostlar, sahamız burası. Şurada sola atak kendimizi mecbur sağa döneceğimiz için Akın Efendi doldurmuş çıkıyor. Biz de doldurup çıkacağız. Böyle göreceğiz işte.
Olay bundan ibaret. Burası bizim çalıştığımız sahamız arkadaşlar. Durmak yok, yola devam diyoruz. ÖZYB Grup. ÖZYB Grup burası arkadaşlar. Aksiyona bakacağız işte. Dayıcığım ileri al şu arabanı. Gözünü diyor mu dayısı? Aksiyon mu yaratıyor bize? Ne yaratıyorsun? Ha buradan girsene. Sıraya girsene buradan. İşte gördüğünüz sahamız böyle arkadaşlar. Burası daha önce gaz dolum tesisiydi. Burası yıkıldı. Burası bir çikolata şeker fabrikası olacak. Biz de harfiyetini alacağız. Öz Yılmazlar Hafriyat olarak. Buradan da Öz Yılmaz Hafriyat Grup ailesinin yönetici grup başkanına ve yardımcılarına teşekkür ediyoruz. Bu kadar kişiye ekmek veriyor işte gördüğünüz gibi işte. Durmak yok. Islak imza de gerek yok diyoruz. Öz Yılmaz Hafriyat. Sevgili dostlar. Buradan doldurup döküme. Bakalım ne gibi aksiyonlar olacak. Şimdilik bu kadar bir kısa keselim. Görünüm açısından pek bir aksiyon yok. Onun için bir 5-10 dakika sonra bir çekimimize tekrar tekrar başlarız arkadaşlar. Hadi kolay gelsin. Bak abicim orada geziyor. Niye geziyorsun abicim? Görüyor musun arkadaşlar? Bak el kol hareket ediyor. İşte bak iz değiştiren dediğim anlam bu oluyor işte arkadaşlar. Bak adam şimdi kara kara düşünüyor. Makinenin altına yanaşkene sağlı solu az bir iz değişse işte bu arabanın önü vurmayacak burada işte. Operatör de biraz akıllı olduğu için gelip de oraya bir kuru malzeme atıp da arabanın az önünü yükselsin demiyor bak. Araba böyle kambur duruyor. Ne olacak? Şimdi bu araba böyle iz değiştirmezsen işte radyatörü de parçalarsın. Ön karlı da bak parçalarsın. Yazık günah şimdi bak. Göreceksin şimdi ileri alınca bak göreceksin. Kütür kütür sürtecek. İşte anlatmak istediğim olaylar, incelikler. Bu sektördeki incelikler, ayarlar böyle arkadaşlar.
Sevgili dostlarım, operatörün İngilizce olmasından dolayı böyle ayar böyle. Beni nerelerden takip ediyorsunuz, nerelerden izliyorsunuz? Sevgili dostlarım, YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayınız. Yurdumun güzel insanları, bisikletinden tut, kamyoneti, minibüsü, taksi, tırı, uluslararası çalışan 1360 tüm meslektaşlarıma kazasız belasız sürüşler dilerim. Şimdi biz burada Göktürk şantiyesini buradan doldurup Cebeci Dökümez'e gideceğiz arkadaşlar. Durmak yok. Yola devam diyoruz. ÖZY Grup İnşaat Hafriyat Sektörü bünyesinde çalışıyoruz. Tüm ÖZY Grup. Bak şimdi bak görüyor musun arkadaşlar, bak araba kayıyor bak toplama. Zamanında bunu hareket yapsa ben biraz daha yer alayım. Bak görüyor musunuz? Bak olmuyor işte bak araba operatör de angıt angıt bakıyor. Şimdi yani onun için olaylarımız böyle. ÖZY grupta çalışıyoruz. Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Yılmaz, Osman Yılmaz, İzzet Yılmaz, Mehmet Yılmaz bünyesinde, himayesinde arkadaşlar çalışıyoruz. Onlara da işlerinden dolayı başarılar dileriz arkadaşlar. Olayımız bundan ibaret. Islak imzaya gerek yok diyor ÖZY Grup. İşimiz bu diyor, hizmetimiz bu diyor. Durmak yok, yola devam diyoruz. Yavaş bırak lan operatör. Olayımız bu işte bak. Arkadaşlar demin anlatmak istediğimiz olay buydu. Bak gördünüz mü bak. Burada bak böyle izleyicilere çalışsa bak sıkıntı olmaz. Esnek yer. Buraya malzeme at, malzeme bak. Araba böyle oluyor böyle. Tamam mı kardeşim? Ciğerim benim. Orada 4 düz oluyor ama arabanın önü böyle bak. Canım benim doldurmaya. Hadi bakayım arabamı üzme fazla. Bak gördünüz mü arkadaşlar bak iz böyle işte. Bu izi değiştirmeye çalışsak demin arabamızı gördünüz. Hem arabalarımız yıpranmaz hem ondan sonra arabanın önü vurmaz. Sevgili dostlar.
Buradan şimdi dolduracağız. Cebeci döküme doğru gideceğiz. Hizmette sınır yok diyoruz. Öz Yılmaz Hafriyat. Arkada oynayan malzeme biliyor musunuz arkadaşlar, işte görüyorsunuz. Makine iskelesi biraz düşük. Ama işte oynayan malzeme. Bu olaylarda çok dikkat etmek gerekiyor. Oradan su geliyor. Esnek yer. Araba ne kadar altını düzeltsen düzelt. Demek ki şey yapıyor yani. Oluyor ama iz değiştirmezsen böyle olaylarda sabun gibi malzeme kayar. Görüyor musunuz bak arkadaşlar. Çamuru bak. Ben buraya ayağımına bastım. Bak oynayı bak. Ramazan-ı Şerifimiz nasıl gidiyor arkadaşlar? Oruçlarımız nasıl? Tutabiliyor muyuz? Tutamıyoruz mu? Tutanlara Yüce Mevlam'dan Allah sabır versin. Tutmayanlara, hastamız olan, şeker hastası olanlara da Yüce Mevlam şifalar dileyelim. Oruçlarımızı tutalım. Olaylar böyle ibaret. Bayağı bir aksiyonlu arabalarımız var. Arabamıza binelim. Yolumuza devam edeceğiz. Sevgili dostlar. Arabamızı da manuel alak. Olay bundan ibaret. ASR'mizde basak arabamız sıkıntı oraya etmesin. Bak. Bak araba şu an rahat kalktı. Demin ki arkadaş orada çukurdu. Araba dorse düz duruyor. Dorse düz duruyor ama arabanın götü yukarıda. Önü havaya yere bakıyor. Kambur bir şekilde. O zaman da ne oluyor? Araba çıkmıyor. Ama işte o operatörün o zamanında onu müdahale etse, ondan sonra o olduğu yere şoför arkadaşımız da iz değiştirerek gitse makinenin altına, o zaman da hiçbir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Burası Göktürk şantiyemiz bizim.
Bayağı kişi burada ekmek yiyor arkadaşlar. Burası da fora kazık sistemli bir şantiye. Gördüğünüz gibi fora kazıkları, buranın temeli bak orada kaç metre? 30-40 metre fora kazık salınıyor. Bak oradan betonlu ilaçlı madde, temeller sağlam olsun diye, depreme dayanıklı olsun. Radyal temel yapılacak buraya inşaat. İşte böyle olaylarımız böyle arkadaşlar. Çoktan beri görüşemiyorduk. Sohbet edemiyorduk. Nerelerden takip ediyorsunuz? Nerelerden yorumlarınızı atıyorsunuz? Sevgili dostlarım. Olaylar böyle. Aksiyonlu günlerimiz devam edecek arkadaşlar. Bahar geldi. Her taraf yeşillendi. 10 numara 5 yıldız oldu. Mehmet Yılmaz'cığım da burada bak, gördünüz mü arkadaşlar? Bak orada niyetli olduğu için arabasını serin yere çekmiş. Allah niyetinde kabul etsin oruçlu. Ciğer kardeşim benim. Olaylar bundan ibaret. Küremişte kuruldu. Yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Murat kardeşimize fişimizi versin bizim. Ayarı vereceğiz. Olaylar bundan ibaret arkadaşlar. Buradan fişimizi alıyoruz, gidiyoruz. Teşekkür ederim ciğerim. Hadi görüşürüz. Fişimizi aldık. Biz cebeci dedik. Bakalım hangi tarafın fişini verdi. Bakalım işimizi garantiye alalım. Bize İstanbul. Ya dayı sen bu hortumu niye patlattın gözünü seveyim? Arabanın üzerine gelecek şimdi. Olay bundan ibaret baba. Vatandaş bu gençlerimiz de öğrencilerimiz. Yüce Mevlam zihni açıklık versin hepsine.
Aa, tarihi araba. İstikametimiz Cebeci baba. İşte deminki izah ettiğim gibi işte arkadaşlar. Bu mesleğin incelikleri budur. Bu olaylarımız bundan ibaret. Ay, bak ne güzel bak, bahar geldi, çiçekler açtı bak ne güzel, of yeşillik. Yaz gelince yazın bir ayrı bir güzelliği var arkadaşlar. Yazın bir ayrı bir güzelliği var baba. Şimdi de öyle. Klimaların zamanı geldi araçlarımızda arkadaşlar. Klimalarımızı da açarken de birden şu yazın ilk girişlerinde birinci ayar, ikinci ayarda ikinci ayarı aldığın zaman direktmen adamı çarpar. Hiç gerek yok. Birinci ayarda normal bir şekilde vererek ayarı gitsin. Klimanın çarpması insanı çok kötülüyor arkadaşlar. Olaylar bundan ibaret. Şu an Hasdal istikametine doğru gidiyoruz. Vay be İstanbul, yedin bizi be. Sene 86'da geldik. Tabi o zaman çıraklık dönemimizdi. Bu işe çıraklık döneminde başladık. İlk geldiğimde kömür ocağına geldik işte. Kömür ocağında biraz çalıştıktan sonra çalıştığımız firma İstanbul Esenler Otogarı'nı yapıyordu. Oraya gittik, orada çalıştık derken yuvalana kalka tepe vura ide dar yollar geniş yollar derken bu yaşa geldik. Yollarımız böyle bu şekilde İstanbul'da hayat mücadelesi veriyoruz arkadaşlar.
Tüm beni izleyen, takip eden sevgili dostlarım, ablalarım, kardeşlerime İstanbul'dan selamlar olsun. Burası benim ikamet ettiğim yer İstanbul Küçükçekmece. Orada ikamet ediyorum. Ve çalıştığım bölgeler Avrupa yakası. Avrupa yakasında çalışıyorum. Yani Anadolu yakasında değil yani. Bu benim gittiğim, geldiğim döküm sahaları olan yer Avrupa yakasında. Genellikle Cebeci'ye gidiyoruz. Ondan sonra %50, yüzde aşağı yukarı diyebilirim yani. Nakliyeciler tabii kendi isteklerine bağlı nakliyeci arkadaşlarımız, abilerimiz, kardeşlerimiz. Onlar kendi isteklerine tabii tercihlerine bırakılıyor. Cebeci'ye verilen mazot litresi belli. Arnavutköy. Onlar tabii işlerine hangi taraf geliyorsa hesabına, kitabına, arabasını, yakıtına göre. Tabii biz şirket olduğumuz için bizde sıkıntı yok. Onlar oraya göre gidiyor yani. Olaylarımız bundan ibaret arkadaşlar. Bir arkadaşımız yorum yapmış da nasıl çalışıyor, nasıl diyor diye. Sevgili kardeşim, bu işte araba aldığın zaman mesela atıyorum nereden çalışıyorsun? Göktürk. Sana verir 50 litre mazot mesela. Misal diyor konuşuyorum. Tam ben şimdi bilmiyorum nakliyecilere ne kaç litre verildiğini de yani. Misal diyerek söylüyorum örnek olarak 50 litre. Yakarsın bunu 50 litresini artık gidiş geliş yakarsın, 20'sini yakarsın, 25'ini yakarsın. Ondan sonra kalanı işte estekti, köstekti derken 25'i sana kalır. Ya, lastiğindi, öbürüydü, beriydi. Yani bunun lastiğin yıpranması var, körük yani patladım bu pozisyon oluyor. Yani onu biz bilmiyorum nakliye işi. Ben nakliye işi yapmadığım için nakliyecilerin hesabını kitabında yapmadım bu zamana kadar. Hep şirket arabası kullandığım için onu nakliye çalışan arkadaşlar iyi biliyor. Yani mesela ben bu Göktürk şantiyesine gelsem 50 litre verirse, ben bu cebeciye gitsem bu kilometrede bunu yakar, bu kilometrede bunu yakar. Onun yorumlarını bana söylüyorlar ama soruyor ama bizim şirket aracı olduğu için bizim kilometreyle, kilometre bazında yahut da öbür bazında bizim işimiz olmuyor arkadaşlar. Bunu bir netleştirerek. Biz şirket arabası, şirket makinesi dolduruyor, bizi gidiyoruz. Ha şimdi mesela bizde şantiye çok. 14-15 tane şantiye var. Her bir şantiyede nakliyeci tabii çalışıyor. Her bir şantiyenin döküm sahalarına, mesafesine göre belirli bir mesela atıyorum Göktürk'teki mazot litresi farklı. Atıyorum Hadımköy'deki mazot litresi farklı. Kayaşehir'in mazot litresi farklı. Cebe dökümlere gitti. Onları biz nakliye çalışmadım. Ben bunu kitabını yapmadım. Bunu cevabını da vereyim size. Ben bunu nakliye çalışsam söylerim yani size. Onu da bizim bir arkadaş sormuştu. Ben de onun cevabını vereyim size.
Ha, araba aldığın zaman para kazanır mı? Şu ortamda kazanır yani. 3 aşağı 5 yukarı birden köşeye döneceğim dersen o köşe dönmek biraz sıkıntılı yani. Köşeyi Kemal Sunal da dönüyordu şeylerde, filmlerde ama olmuyor yani. Evet, birden köşe dönme göre ben bir araba aldım, 6 ay sonra bir araba alayım, bir sene sonra 3 araba yapayım. Öyle köşe dönülmüyor. Arkadaşlar bunu da bir gerçek. Ne olur? Çalışa çalışa 2 sene geçer, 1 sene geçer. Ha, arabanı peşin alırsın. Para miktarın vardır. Paranın dinin, imanın kimde olduğu belli olmaz. Paran varsa peşin alırsın arabanı. Ne olur? Arabayı çalıştırırsın. Ondan sonra bir araba daha alırsın. Öyle derken bir şoför vatandaşımız da ekmek yer. Olaylar bundan basit, ibaret. Arkadaşlar biz sadece hafriyat yapıyoruz. Kendi şirket aracını kullanıyorum ben. Öz Yılmaz Hafriyat'ın kendi aracını kullanıyorum. Şoförüm ben arkadaşlar bu arada. Tabii bir arkadaş sormuştu. İlerleyen dönemde kendi aracını olmasını almak istiyor musun? O Yüce Mevlam takdiri de ilahi giderse, tabii herkes tabii ki kendi aracı olmasını niye istemesin? Herkes ister ki kendi aracım olsun, olayım, kendime çalışayım. Ha, şirket kötü mü? Hayır, öyle bir şey yok. 10 numara 5 yıldız. Yolumuza devam ediyoruz. Sabah kahvaltısı var, öğlen yemeği var, servisleri var. Bağcılar, Yüzyıl, ondan sonra Habibler, Halkalı, Küçükçekmece, İkitelli, Arnavutköy, ondan sonra Bayrampaşa, Güneşli, buralara her tarafa servisi var arkadaşlar. Sabah geldiğin zaman kahvaltını yapıyorsun, öğlen yemeğini yiyorsun. Öğlen yemeği de var, 3 öğün, 2 öğün yemeği var. Şantiyede kalan arkadaşlar için 3 öğün yemeği var. Şantiyede yatma yerimiz mevcuttur. Sıkıntı yok. Şu anki bulunduğumuz, şu anki güzergah, şu an Hasdal'dayız. Hasdal askeri kışlasının olduğu yerdeyiz burası. Buradan şu an Cebeci Döküm'e doğru gidiyoruz. Bakalım Cebeci Döküm'de aksiyon nedir? Dün yoktum.